Romandaki en yaşlı kedi olan Nina, Türkiye'de yaşayan yavrusu Kirli'den bir koku mektubu alır. Bu mektup sayesinde ilk kez Türkiye'ye geri dönülmesi düşüncesinden haberdar olan Nina bu durumdan rahatsız olur. Kediler evlerinden ayrılmayı hiç sevmediği gibi yıllar önce bir köpek saldırısına uğrayan Nina dışarı çıkmaktan bile çekinmektedir. Sonbahar aylarında Nina, Kirli'nin tanıdığı genç bir kedi olan Kısmet'ten bir başka mektup daha alır. Bu mektup ona Kısmet'in sahiplerinin eski kedisi olan Safinaz'ı düşündürür. Nina aynı zamanda kendisine aşık olan Arthur'un başlattığı sahiplerin sırlarını araştırma projesi hakkında da yorumlarını paylaşır. Romanın sonunda sahibinin yazdığı Sürgün Kedileri romanını okuyan Nina, onları ne kadar sevdiğini anlar ve tüm korkularına rağmen onlardan ayrılmamaya karar verir. Genç bir kedi olan Gece, ilk kez evden çıktığı günden itibaren karşı komşunun köpeği Otto ile tuhaf bir arkadaşlık kurar. Romanın ilerleyen bölümlerinde bazı erkek kedilerle çiftleştiğini söylese de hiçbiriyle Otto kadar yakın olamaz. Gece kendisini ziyaret eden Arthur'un ziyaretinden sonra yavru sahibi olmaya karar verir. Kısa süre sonra da gebe kalır. Tıpkı Nina'nın sahipleri gibi Gecenin sahipleri de Türkiye'ye dönmek için hazırlıklar yapmaktadır. Dönüş hazırlıkları sırasında Gece kendi sahibine karşı düşmanca sözler söylediği için Otto'nun sahibine saldırır. Romanın sonunda Gece sokaklardaki hayatı sevdiğine karar verir ve sahibinin Türkiye'ye döneceği gün evden kaçar. Arthur romanın ilk bölümlerinde sahibinin yaşadığı para sıkıntıları nedeniyle zorluklar çekmesine tanık olur. O sokakta gitar çalarak para kazanmaya çalışırken Arthur evde kalır, aşık olduğu Nina ve sahibinin eski kedisi Teko hakkında düşüncelere dalar. Arthur romanın ilerleyen bölümlerinde sahibi ve çevresindekilerin neden mutsuz olduğunu anlamak için bir proje başlatır. Bundan bir süre sonra sahibinin memleketine dönerek kendisini bırakacağını düşünerek hastalanır. Durumun böyle olmadığını anlayınca rahatlayan Arthur, sahibiyle birlikte dışarı çıktığı bir günden sonra sokaktaki hayattan fazlasıyla etkilenir. Romanın sonunda daha kısa, daha sert mektuplar yazmaya başlayan Arthur, kendi başlattığı projeyi de tamamen ihmal eder. Sokakta gördüklerini olduğundan çok daha havalı göstererek diğerlerini etkilemeye çalışan Arthur, eskisine göre tamamen farklı bir kedi haline gelmiştir.
Yoldaşının sahibi romandaki kedilerin sahipleri içinde belki de en zor durumda olanıdır. Yoldaş, onun yıllar önce oğlunun ölüm haberini aldığında nasıl üzüldüğünü hüzünle hatırlar. Arthur'un sahiplerin sırlarını araştırma projesine yardımcı olmaya çalışan yoldaş, daha sonra romanın en önemli olaylarından birinin merkezinde yer alır. Sahibi tüm kedilerin sahiplerinin de dahil olacağı bir yılbaşı partisi planlar. Herkesi bir araya toplamayı başardığı bu yılbaşı partisi Sovyetler Birliği'nin resmi dağılışı ile de aşağı yukarı aynı günlerde yaşanır. Ancak yoldaşın sahibi yılbaşını kutladığı 1992'nin geri kalanını göremez. Çünkü hayatı boyunca çekmiş olduğu acılara artık dayanamayarak intihar eder. Yoldaş günler sonra eve girenler tarafından sahibinin göğsünde otururken bulunur. Kirli ve Kısmet romandaki diğer kedilerden farklı olarak Almanya'da değil, Türkiye'de yaşar. Nina'nın yavrusu olan Kirli, buradaki kediler arasında düşünceleriyle tanınan, onlara konuşmalar yapan önemli bir kedi haline gelmiştir. Kendisine odaklanan ilk bölümde de böyle bir konuşma yapar. Kediler için özgür olmanın mı yoksa bir evde tutsak ama karnı tok olarak yaşamanın mı daha iyi olduğunu tartışır. Romanın son bölümünde sahibinin hamileliğini düşünen, evdeki gündelikçi ve köpekle oyunlar oynayarak vakit geçiren Kirli hiç beklemediği bir manzarayla karşılaşır. Kısmet kedileri zehirlemek için belediye tarafından verilen yemekleri yemiştir. Kısmet hayatının son anlarında Kirli olan aşkını ilan eder ve sahipleri hakkında kimsenin çözemediği sırrı kendisinin çözdüğünü açıklar. Sahipleri dünyayı yönetenlere boyun eğmedikleri için pek çok zorlukla karşılaşmaktadır. Kısmet'in hayatını kaybetmesinden sonra Kirli roman boyunca kedilerin asla yapmadığı bir şey yapar ve hayatın anlamını sorgular.